Birinci parti.
İkinci parti chp olur. Başka hepsi birbirine benziyor.
Kim olur?
AK Parti olmasın da kim olursa olsun.
Birinci mhp, chp, AK Parti, hdp olur.
Bağımsızım, bir şey diyemem.
Gönlüm birinci partinin AK Parti olmasını istiyor. Ondan sonra da chp ikinci sıra, mhp üçüncü. Demokrat Partisi dördüncü sıra diye düşünüyorum.
MHP ile chp arasında kararsızım, bilmiyorum.
Vallahi bu sefer biraz işler değişecek bana öyle geliyor da çoğunlukla chp götürecek bana öyle geliyor.
Benim gönlüm CHP istiyor.
Kim olur?
Birinci bence akp olur. Öbürlerini bilemem.
Birinci bana göre akp, ikinci hdp, chp ve mhp.
Sıra olarak.
Birinci AK Parti, ikinci chp, üçüncü mhp, dördüncü DHP.
CHP'dir.
Tek başına AK Parti.
Halk Partisi'yle akp yan yana gitme ihtimali büyük.
Her zamanki gibi AK Parti birinci olur. İkinci, üçüncüyü bilmiyorum. Öbürleri de yani.
Yani dileğim Kılıçdaroğlu'nun partisi olsun yani chp ya.
Onu bilemiyor, onu oylara bağlı.
Yine AK Parti olur ama oy oranı büyük ölçüde düşecek.
Olur.
Hayırlısı kimse o gelsin başa.
Tabii birinci malum AK Parti ama ikinci de hdp olabilir.
Bundan baktığım zaman birinci, kesinlikle birinci kimsenin çıkacağını düşünmüyorum. Koalisyon olarak çıkacağını düşünüyorum. İki parti birleşeceğini düşünüyorum. Ama bunlardan chp ile hdp diye düşünüyorum.
Birinci olarak hdp düşünüyorum.
Türkiye'deki gibi AK Parti başta, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi.
Geçelim bari ya.
Sıralamada AK Parti çıkar ama hükümeti kuramaz.
AK Parti, hdp.
Tam yuvarlağın ortasına.
Saadet Partisi.
Birinci parti bizim umudumuz inşallah hdp olur.
AK Parti birinci, ikinci chp, üçüncüyü bilmiyorum.
Temennim CHP'nin birinci olması.
Benim parti.
Benim partim.
AK Parti.
Vallahi o milletimize bağlı, bilmiyorum şu anda herkesin görüşü de farklı, düşüncesi de farklı. Herkes hani ayrı kültürden şeyden gelen insanlar yani bir şey diyemem.
AK Parti, sonra Milliyet Halk Partisi, hdp, çünkü sebebi var HDP'nin. Sonra şey gelsin, Atatürk'ün partisi gelsin sonra.
Birinci ben isterim. hdp kazansın.